Garip bir yaratık. Of. Ya siktir git penguen. Çıkaracağın sese sokayım seni. What the fuck ne yapıyor? Kardeşim. Saldıracağım bana. Saldıracak. Saldıracak. Of. Bunu öldürsem ne olacak? Nasıl bir yaratık lan bu? Oğlum bu benim ağzıma sıçıyor. Oğlum iğrenç lan, korktum. Uzuvlarına bak. Beni arkadan biri öldürecek kesin de. Neyse bu mal böyle ölecek gibi geliyor bana. Uh-oh. Oh, bu sesler hiç hoşuma gitmiyor. Çok çok huzur bozucu. Çok huzur bozucu. Anana. Iron sıçtı. Iron ve gold sıçtı. Bunun amacı bu muymuş yani? Çözemedim gitti. Garip bir yaratıkmış. Vatana millete uğurlu, hayırlı uğurlu olsun diyemeyeceğim. Çünkü korktum anasını satayım. O nasıl bir yaratıktı ya? Ben neyim abi? Ben enteresan bir penguenim galiba da. Penguen olduk da ne oldu? Ben onu... Oo şapka. Oo şapka. Bunu öldürürsem çok iyi olacak. Çünkü şapkasını alabileceğim. Şapkaları nereden yapıyorduk onu hatırlamıyorum. Hoppa. Yeni bir şapkamız oldu. Güzel. Şimdi. Neden giremiyorum? Why? Ana what the fuck'a dönüşmüşüm. İğrenç. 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 Şu ne abi? Kapıdan giremiyorum. Diye. Neyse ben düzeltirim kendimi abi. Garip yaratıklar ya. Ya 2 dakika huzur bırakın. 2 dakika huzur bırakın, yalvarırım. Mahvettiniz. Hayatımı mahvettiniz ya. Çekilin abi. Çekil çekil. Ölmeden içeri gireceğim. Kapat kapıyı. Siz takılın orada. Oçlar. Tamam. Of, 23 tane iron'um oldu. Yine bereketli. Tamam, bir tane kovamızı yaptık. Kovadan sonra nasıldı lan? Yapma be aga. Şöyle miydi? Böyle miydi? Olmaz. Şöyle bir R'ye basalım. Bir dakika. U. Neler yapılabiliyor bakalım. Maşallah. Bir sürü şey yapılabiliyor. Şu efendim gördüm galiba. Oo, yine kapıyı sıkıyorlar. Birbirlerini mi sıkıyorlar, kapıyı mı sıkıyorlar? O yanıyor. <laughs> Yan gerizekalı, yan. Anasını satayım. Çok da şeyimdeydi. Sen yanınca benim işime geliyor. Bu ne abi? VIP. Handheld scanner. Location card. Bu ne amık ya? Ne? Paralel evrene mi geçiyoruz? Oo.
Aslında bundan yapabilirim ya iki tane. Hardtown'dan yapayım. Nasıl yapıyoruz? Tamam. 8 tane, 4 tane şeyim var mı? Oğlum küfrederim ya. <clears throat> Resmen tahtam yok. Neyse hemen hemen 2 saniyede hallederiz. Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş. Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş. Kasma, kasma, kasma. Güzel. Şimdi şunu kes. Al, eve dön. En mantıklısı. Şimdi bu yaratıkları kesemezsek başımıza bela alacaklar. Tamam. Siz orada bekleye durun. Bay bay. Şimdi yapacağımız iş ilk önce şu tahtayı şey yapmak. Ondan sonra tamam, şimdi olayımız bu. Iron'lar burada. 1, 2. Koy onu oraya. Koy onu oraya, gerek yok. Bir tane bundan, bir tane daha bundan. Ne oldu? Çiftel weapon'ımız oldu. BG'yi al. Şunu şöyle iki el patlat. Yes! Aktı. Aktı. Artık kimse bana bir şey yapamaz. Şimdi kalan iron'lar burada. Bir iki tane item yapsak hiç fena olmaz gibi geldi bana. Efendim. Bot. Kafalık. Pantolon. Ne kaldı başka geriye? 6 taneden mi yapılıyordu diğeri de? Oğlum bu nasıl yapılıyordu hep unutuyorum ya. Valla chest plate yapamadık ya. Oo, 2 tane daha lazım. Neyse. 2 tane daha lazım. Olsun. En azından şunları giyinelim de işimiz garanti olsun. <clears throat> O kadar kolay ölmeyelim diye düşünüyorum. Bu chicken'ları bir pişirek. Ya birazcık domuz momuz kesmem lazım. Şeye ihtiyacım var. Backpack'e ihtiyacım var. O masayı hile yapıp alacağım ya. Hatta yapayım arkadaşlar. Ya da yapmayayım şimdi. Yaparsam boku çıkar. İleride. Mystery Potion. Oak Sapling at. Bunu at. Uranyum Nugget kalsın da Gold Nugget bir bokuma yaramaz ama tut. Ne olur ne olmaz. Bow'um yok kalsın. Sand at. Mossstone götüne sok. Salt kalsın. Dirt'ü salla. Cobblestone her zaman işe yarar. Stick kalsın. Hadi. Yumurta eline al atarsın. Bu ne abi? Köpek dili ne ya? Köpek dilinden ne yapıyoruz aga? Böyle oha. Böyle korkunç şeyler yapıyoruz da bu kalanları nereden bulacağız? O da enteresan. Şu çubuğu da elimize alalım. Ne işimiz? Oh. Pet tracking last seen. Olmadı. Bir M'ye basalım. Commit to evil. Demokratlara katılıyor. Seçtim. Müzik çaldı.
The gods are pleased with your sacrifice.
Demokratlara katıldım. Nedenini anlamadım. Ne olduğunu anlamadım daha doğrusu. Şunu da al yanına. Tamam, artık gün işine dışarıya çıkabiliriz. Birazcık daha iron'a ihtiyacım vardı ama problem değil. Al, al kardeşim, al, al. Oh, tek yedin. Kardeşim, nereden vuruyorsun sen bana? Gel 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 canım. Canım gitmiyor benim. Of, ağır öldü. Ağır öldü. Ağır öldü. Of, skeleton'a bak ya. Üstü yok. Her şey var, üstü yok. Onu da yapacağız ama. Şimdi nereye gidiyordum ben? Ben yine o kuleye mi çıksam? Bu sefer o kuleyi badelesem mi? Tekrardan o ormana gidip oradaki kuleyi yapıp ondan sonra bölüme elveda mı desem? Bir şansımı deneyebilirim bence. Buradan bir nanay çıkmayacak. Şuradan giderek geçeceğim. Şuradaki iğrenç şeyden. Ender Reaper'lar kayboldu. Gece olunca mı çıkıyorlardı? Korkunç ya. Bunny jump yapalım bari. Ben şu anda neyim? Hala Skeleton mıyım? İstemiyorum Skeleton olmak. Hah, boyum arttı. Şu şapkalara bakacaktım. Controls. Hat, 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 hat. Activate blessing. İlginç. Activate blessing. K. Bir boka yaramadı. Blessing'imiz yok çünkü. Ha, bildiğin taş işte, tahmin ettiğim gibi. Buradan bir cacık olacağı benzemiyor da. Ben asıl şu ormanda bir olayların... Buraya gelmiştim işte. Burada başladık bölüme. İki tane chest yeter, fazlası. Bu ne lan böyle? Hacılar kasmışlar. Gereksiz gereksiz şeyler. Bana bir mesaj vermeye çalışıyor bu şeyler ama ben çözemiyorum. Çözmek de istemiyorum arkadaşlar. Çünkü her zaman bir bok çıkıyor. Nerede bir enteresanlık, orada bokluk. Efendim. Yani umarım şu kule içinde pek şayse dedirtmek zorunda bırakmazlar beni. Tamam. Ha, mekan orada. Dümdüz ileride. Etrafa bakına bakına gezelim de yine enteresan şey karşılaşabiliriz. Çünkü aksiyonu az geçiyor biraz bu bölüm. Ben geçmesinden memnunum, aksiyonun az olmasından. Neden dersiniz? Çünkü artık bazı şey. Şimdi şunu kesersem bunun gibi ufacık olacağım. Bunun rengi farklı çünkü bir önceki kelebekten. Efendim hani biri sünnetli biri sünnetsiz pipisi olsa ikisini de ayrı şekilde dönüştürecek beni. Bu ne lan? Allah Allah.
Enteresan. Güzelmiş. Anlamadım şey ama güzelmiş. Tuzak mı bu? Bunlar tuzak mı? Ben onu anlamadım. Mayın mı? Üstüne bastığımda patlıyor mu? Deneyelim. Harbiden patlıyormuş. Smoke trap'miş hem de. Ve bütün canımı götürdü ya. Rezillik. Şu anda önümü göremiyorum. Kaç saniye sürecek bu? 2 saniye. Tamam. Şöyle bir yemek yiyelim. Of. Bu ne lan? Ana. Canım. Bu ilginç şeyi Sting bakmış. Kötü kokan böcek. Kokarca mı? Kokarca hayvan ama. Ah oha! Ne oluyor? Abi bir de speed verdi. Neden yandım? Neden yandım? Neden yandım? Abi. Redstone chicken ne? What? Oha, hızlı koşuyor. Ya niye öldüm ya? Boktan bir tavuğa niye öldüm? Anlamadım gitti. Uf. Grafikler ölüyor. Tipe bak. <laughs> Tam bir hıdır ya. Hızlı koştun neden zannediyoruz? Çünkü ufacık. Şöyle dümdüz gidelim tekrardan kuleye. Hiç yaratık yok ya. Daha doğrusu hiç şey yok. Hayvan yok. Farmlayabileceğim. Yemek lazım bana. Yemeğim tükendi vallahi. 4 tane tavuk etim kaldı. Tavuk etinden daha fazla olsa iyi olurdu. Asıl dana mana işte şu inekten kessem güzel bir şekilde böyle et yiyeceğim ama onun keyfine varamadık bir türlü. Şu tuzaklar da ne boktan, squidler. Bu ne abi, böyle isimleri falan şey olmuş. İlk modpack'i güncellediğimde saçmaladı. Bir sürü mod item çakışıyor falan gibi böyle laflar falan geldi. Ben de ev dedim yani. Sağlık olsun aga. Olursa olur, olmazsa en baştan başlarız ya da başka bir şey çekeriz diye. Ama mesela elma kovu diyor. Bunlar da güzelmiş. Bunlar o arı. Arıyı karınca, tuzak. Oğlum siz nesiniz? Bu ne lan, her yer tuzak. Sinirim bozuldu. Yemin ederim. Şunu patlat. Güzel. Tamam. Şimdi öldür. Seni öldürünce ne geldi? Et. Oo tamam. Çok güzel, çok güzel. Senden çanta yapacağım. Of, etleriniz bana lazım. Sizden elma çıkıyor mu onu merak ettim. Vallahi çıkıyor. Nasıl yaratıksınız lan siz? Çok güzel yaratıklarsınız oğlum. İnek ne yapıyorsun? Elma yediğin zaman özellikle midende şey mi? Sabit kalıyor mu? Uf, önümü göremiyorum. İneklerin gözünden de oyun oynamak kadar rezil bir şey yok ya. <laughs> Cidden yok. Gel abi. Abi şu karınca.
Sen gel, seni de öldüreceğim. Ya da dur ya. Neslinin son temsilcisi olarak sen orada yaşadığına şükret. Bu ne? Golden Apple Cow. Oo, Johnson. Of of of. Oha, çantam dolmuş. Gereksiz hemen bir şeyi postalayalım. Efendim. Stick yolla. Çok güzel. Tamam. İyi, yine güzel yol aldık yani. Alakasız şeyler gördük. Efendim. Golden Apple'ımız var. Golden Apple'la neler yapabiliyoruz? Pingu. Obsidian 6 tane, 3 tane Snow'la Pingu yapabiliyormuşuz arkadaşlar. Pingu yaparım. Pingu yapınca ne oluyordu bir dakika? Pingu ile onu birleştirince Basher Pingu. Bravo. Çok müthişmişsin kardeş. Hasta oldum. Çok bayıldım. Bu ne lan? Aa, burada Golden Apple ineği ölmüş. Kıyamam. Oğlum bir anda yemek diyordum. Yemeğe doydum. Şu anda crafting table'ım yok. Hay Allah ya. Al abi şundan, şu dörtleri at ya. Üf, dörtler ne bokuma yarayacak. Ananı avradını. Vadimiz var. Burayı ziyaret etmemiz lazım. C miydi V miydi? Insert. Burayı ziyaret et. Ederiz burayı ziyaret. Of, yine iğrenç yaratıklar boy göstermeye başladı. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil, hiç hoş değil. Yine. Dur. Şimdi şurada hemen olayımızı yapalım. Sen abi çekil. Birch wood'umdan ben güzelim crafting bench'imi yapayım. At şunu ya, squid bilmem nesi. Şimdi backpack yapalım da bir. Şimdi o dungeon'a girdiğimizde ölmeyelim. Çiçek var mı yanımızda? O çiçek de var. Çiçek varsa atarım. Aa, çiçeği boya yapmamız gerekiyor. Bu neymiş? Bu ne amık ya. Siktir et abi. Düz renk koy işte şeyi. Müthiş çantamızı açalım. Bir dakika, open backpack. Aa, açılmıyor mu öyle? Tamam, bu da burada kalsın. <laughs> Name tag. Şu abuk subuk şeyleri koyalım. Aynen, şu gereksiz şeyleri koysak zaten hayatımız kurtuluyor gibi geldi bana. Evet, bundan sonrakiler normal itemlar. Tamam, oldukça makul. Şu kuleye şimdi baskınımızı yapalım. Bu ne lan böyle? Bug olmuş. Şimdi arkadaşlar.
Şöyle güzel bir taktik yapayım. Şimdi BG'ye al. Torçu şuraya koy. Evet. Ama o zaman olmayabilir. Evet. Torçu öyle yapmayalım. Tamam. Şunları yan yana koyalım. İyi. Şöyle güzel bir ikili oldu. 3. Hemen 3'e basıp şey yapacağız. Bir dakika. Şöyle bir al. Tamam. Buradan yukarı çıktığımızda olaylar başlayacak. Hemen 3'e abanacağız abi. O obsidian da var ama diamond küreğimiz yok. Kürek diyorum, kazmamız. Sağlık olsun. Çık yukarıya. Ananı. Sizleri bir temizlemek gerekecek. Şöyle bir abanalım. Abicim arayıp durmayın telefondan şu anda. Öyle kötü bir vakitteyim ki. O seks zamanı. Hop hop hop, aban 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 bir şey yap. Aban. Tamam, senden çıkmayacağının garantisiyse bu, içim rahat edecek. O yemek. Doymam lazım. Elma. Elma yiyeceğiz artık. 7 tane elmam var. Doymadın mı lan? Eşşoğlu eşek. Hayvan herif ya. Bir kere de doy. Öküz oğlu öküz. Dur. Bu değil. Ha. Aa. Evet, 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 evet. Seks, seks, seks. Ufaldım yine. Yine ufaldım. Hiç gerek yok ufalmaya. Eski halime döneyim. Bunlar böyle dursun da ne olur ne olmaz diye şey yapıyorum. Şimdi çıktığım anda tamam. Oradan bir daha yaratık çıkmaz büyük ihtimal. Şimdi o çatışma zamanı. İnme aşağıya. İnme, inme. Niye iniyorsun? Of, bir de zombiye dönüştük. Leş gibi. Zombi zombiye vurur mu ya? Abi X hepsini aynı anda vuramıyorum galiba. Vurma, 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 vurma. Yeriniz çıkmıyor galiba sizin. İyi, iş temiz oldu. Hop, hop, zombi level 5. Zombi level 5. Oo. Zombi Slayer oldum. Daha çok zombi öldürdüm mü yeni bir perk açılacakmış. Oldukça güzel. Tamam. Biraz bekleyelim, canımız da olsun. Baksana armorumuzun ırzına geçildi. Neyse artık. Of. Skeleton mı ya? What? What yani? What? What? What ya? Of, Iron Vorex user. İyi, ne kullanırsak kullanalım şey oluyor. Güzel. Ananı avradını siktiler beni. Siktiler beni. Siktiler beni. Siktiler beni. Siktiler beni. Ananı. Dur.
Basacağız oraya tekrardan. Of, niye tepede doğdum? Neyse arkadaşlar, bu bölümde böyle bölümleri ya da sonlandırayım. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok güzel öpüyorum. Hepinize sevgiler, öpücükler. Crazy Craft'ta maceranın devamında beni takip etmeniz için umutlar ve güzellikler. Bay bay.